Arkadaşlar hangisi olsa bu diyorum. Bu diyorum. Bu diyorum. <laughs> Nasıl çıktı arkadaşlar bakalım. <gasps> Çok güzel. Şimdi diğerine geçiyorum. Arkadaşlar bu taraf diyorum. Bu taraf diyorum. Ne oldu? Bu taraf diyorum. Bu taraf diyorum. Ya nasıl çıktım ya? Bakar mısın? Hmm diye. Neyse. <laughs> Bu nasıl bir şey? Şimdi hepsini karışık yapıyoruz. Bye. Arkadaşlar şimdi ee, başka bir şey yapacağız. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Şimdi bu sefer böyle, böyle, böyle yapıyoruz. Bakalım ne olacak. Ya ben neden hep böyle çirkin çıkıyorum ya? Diye çıkmışım. Ne olacak acaba? Hmm, yani iyi. Bu kadarlık. Ya bu sefer bu kadarlık arkadaşlar. Kanalıma abone olup izlemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın yani. Ve takipte kalın.